Venedik'te sadece 1 kilometre uzaklıkta ama tarihsel olarak ondan bambaşka bir ada var. Burası Murano. Suyun değil, ateşin adası. Camın, sırların ve sürgünün hikayesi burada başlıyor. 1291 yılında Venedik Cumhuriyeti radikal bir karar aldı. Tüm cam fırınları şehirden çıkarıldı. Sebep basitti ama hayatiydi. Venedik ahşap bir şehirdi ve cam fırınları yangın riskiydi. Çözüm sürgün. Cam ustaları Murano'ya gönderildi. Ama bu sürgün tarihin en önemli üretim merkezlerinden birini yarattı. Murano cam ustaları sıradan zanaatkarlar değildi. Onlar saygı görürlerdi, zengindiler ama özgür değillerdi. Murano ustalarının adayı terk etmesi yasaktı. Çünkü bildikleri teknikler birer devlet sırrıydı. Kristal cam, millefiori, filigran, bunlar askeri teknoloji kadar değerliydi. Murano'da cam sadece sanat değil, güçtü. Murano camı kalıpla yapılmaz, zamana karşı yapılır. Ateş, nefes ve yer çekimi. Her parça saniyeler içinde şekillenir. Bu yüzden Murano camı üretilmez, icra edilir. Aynı parça bir daha asla birebir tekrarlanamaz. Çünkü ateş her seferinde farklı davranır. Murano camı yüzyıllar boyunca dünyayı dolaştı. Osmanlı saraylarında, Avrupa kraliyet salonlarında, Afrika ve Asya ticaret yollarında. Murano aynaları statü sembolüydü. Murano boncukları ise adeta küresel bir para birimiydi. Murano kendi çağının yüksek teknoloji merkeziydi. 18. yüzyıldan itibaren her şey değişti. Sanayi camı yayıldı, ucuz üretim arttı, taklit Murano ürünleri piyasayı doldurdu. Bugün Murano'nun en büyük tehdidi ateş değil, sahte Murano camları. Ve her kapanan fırın yüzlerce yıllık bir bilginin kaybı demek. Bugün Murano bir eşikte duruyor. Bir yanda turizm, diğer yanda ise yok olma riski. Ayakta kalan atölyeler sertifikalı üretim yapıyor, sanatsal yeniliğe yöneliyor, geleneği modern dünyaya uyarlamaya çalışıyor. Murano bugün küreselleşmeye karşı verilen sessiz bir direniş. Peki Murano neden hala önemli? Murano'yu sadece camla anlatamazsınız. Bize şunu sorar: Zanaatın değeri nedir? Bilgi nasıl korunur? Kültürel miras nasıl yetişir? Murano seri üretime karşı insan emeğinin hikayesidir. Murano sürgünle doğdu, ateşle şekillendi, nefesle hayat buldu. Venedik yüzüyorsa Murano yanar ve fırınlarda ateş yandığı sürece Murano yaşamaya devam eder.